Fenerbahçe'nin yıldız futbolcusu Uğur Boral'la Elveda Rumeli'nin yakışıklısı Tolgahan Sayışman Antalya'da Ukraynalı güzellerle yakalandıktan sonra neler oldu? Temmuz'da evlenmeye hazırlanan Fenerbahçeli futbolcuya büyük şok. Az sonra.
Angel, I wake up and live my dreams endlessly. Crazy for you.
Fenerbahçe'nin yıldız futbolcusu Uğur Boral'la Elveda Rumeli dizisinin yakışıklısı Tolgahan Sayışman Antalya'da fena yakalandı.
Antalya'da bir otel açılışı. Bizden kaçmaz kameraları ışıltılı görüntülerden sıyrılıp ayaküstü muhabbet eden bu gruba odaklanıyor. Bir değil, iki değil, üç Ukraynalı güzelle konuşan genç adam Fenerbahçe'nin yıldız futbolcusu Uğur Boral. Kalabalığa aldırış etmiyorlar, çok rahatlar. Uğur Boral ve Ukraynalı güzeller çekildiklerinden habersizler elbette. Kızlardan biri otelde kaldıkları odayı gösteriyor şimdi de. Uğur Boral bu kez diğer kızla konuşuyor.
Gel bana, gel bana.
Ve birkaç saniye sonra yanlarına bir televizyon yıldızı geliyor. Elveda Rumeli dizisinin yakışıklı doktoru Tolgahan Sayışman karşımızdaki. Evet, Tolgahan Sayışman da Fenerbahçeli yıldız Uğur Boral'ın yanında Ukraynalı güzellerle sohbet etmeye başlıyor. Otelin açılışına katılanlar Uğur Boral ve Tolgahan Sayışman'ın Ukraynalı kızlarla aşk pazarlığı yaptığını düşünmeye başlıyor.
Altı tane oldu. Oy oy oy.
Elbette bu bir ön yargı. Bizden kaçmaz kamerası uzaktan kaydettiği için ne konuştuklarını duymak mümkün değil.
Bu gecenin en hızlıları.
Veda vakti. Uğur Boral, biz masadayız, siz gidip gelin der gibi. Kızlar giderken Uğur Boral ellerini ovuşturuyor.
Ve arkalarından işte böyle süzüyor. Süzme sırası Tolgahan Sayışman'da. Ve biri futbolun, diğeri televizyonun yıldızı iki yakışıklı masalarına dönüp beklemeye başlıyorlar.